Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gerekli öğretmen ihtiyacını karşılamaktan uzak öğretmen atamaları sebebiyle devlet okullarında büyük bir öğretmen eksiği yaşanmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz alarak konuşma yapan Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Eylem Ertuğrul, ücretli öğretmen ve özel okullarda çalışan öğretmenlerin haklarının verilmesi gerektiğini belirtti. Yeni asgari ücretin de açıklanmasıyla özel sektör eğitimcilerinin çoğunun kazancının asgari ücretin altında kaldığına dikkat çeken milletvekili Eyle Mertorul şunları söyleyecek. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri gerekli öğretmen ihtiyacını karşılamaktan uzak öğretmen atamaları sebebiyle devlet okullarında büyük bir öğretmen eksiği yaşanmaktadır. On binlerce ücretli öğretmen bu eksiği karşılayan bir emek ortaya koyarken çok düşük ücretlerle ve yoğun bir güvencesizlikle Milli Eğitim Bakanlığı tarafından çalıştırılmaktadır. Yeni asgari ücretin açıklanmasıyla özel sektör eğitimcilerinin çoğunun kazancı asgari ücretin altında kaldı. Öğretmenlerimiz eğitimde güvencesizliğin durdurulması için gerekli öğretmen atamalarının yapılmasını bekliyor. Öğretmenlerimizin emeklerinin devlette ücretli öğretmenlik adı altında özel okullarda da asgari ücretin dahi altında kalan maaşlarla ve dayanılamayacak kadar uzun çalışma saatleriyle sömürülmesine izin vermeyin. Öğretmenlerimiz özel eğitim kanununda kaldırılan hükümleri ellerinden alınan taban maaş oluşturma haklarını geri istiyorlar. Eğitim emekçilerinin taban maaş hakkını geri verin. On binlerce ücretli öğretmen bu eksikliği karşılayan bir emek ortaya koyarken çok düşük ücretlerle ve yoğun bir güvencesizlikle Milli Eğitim Bakanlığı tarafından çalıştırılmaktadır. Yeni askeri ücretin açıklanmasıyla özel sektör eğitimcilerinin de çoğunun kazancı askeri ücretin altında kaldı. Öğretmenlerimiz Eğitimde güvencesizliğin durdurulması için gerekli öğretmen atamalarının yapılmasını bekliyor. Öğretmenlerimizin emeklerinin devlette ücretli öğretmenlik adı altında, özel okullarda da asgari, asgari ücretin dahi altında kalan maaşlarla ve dayanılamayacak kadar uzun çalışma saatleriyle sömürülmesine izin vermeyin. Öğretmenlerimiz özel öğretim kanunundan kaldırılan hükümle ellerinden alınan taban maaş oluşturma haklarını geri istiyorlar. Eğitim emekçilerinin taban maaş hakkını geri verin.